Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Counter Strike iki videosuyla karşınızdayım. Rekabetçi moddayız. Ofis map'indeyiz. C T tarafından başlıyoruz. İlk yarı tabanca roundumuzdan. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hazır videomun başında da belirtmek isterim. Buna gerek yok böyle bir hayvana. Bunun sesini direkt kısalım. Öküz gibi böğürüyor. Ee, hazır, e, hazır videomun başındayken de birkaç husus hakkında konuşmak istiyorum. Kanalımın içerikleri genelde dört buçuk beş yıl önceden başladığım bu serüvende bir ara yarım kaldı. Çekilir misin artık şuradan? Yanlış yere gitti. Ee, nerede kalmıştık? O serüvende e, Counter Strike'la başladım. E, Black Site'la başladım yani bu serüvene. Rekabetçi de oynuyordum tabii ki ama en sevdiğim içerik Black Site'tı. Sonra yarım kaldı maalesef. Farklı sebeplerden dolayı. Şimdi tekrardan yayınlara başladık. Ee, kanalımın içeriği şu an Rainbow Six ve Counter Strike üzerine. Ama siz hani böyle online oyun olarak, tabii ki benim hikayesel oyun olarak çekmek istediğim oyunlar var. Ama kanalım biraz daha ilerleyen zamanlarında bunu yapmayı düşünüyorum. Online oyun olarak mesela League of Legends ya da daha farklı online oyunlar kanalda görmek isterseniz yorumlara belirtirseniz sevinirim. Biraz vurdum ona. Çok güzel arkaladı. Bir tanesi daha orada. Harika. Güzel aldık. Videolarımızda bu ara, yani bu arada videolarımızda izlenmeler olsun. Bayağı artıyor. Kanalımıza ilgi büyüyor. Lakin abone ol ya da beğeni sayıları ya da yorumlar bir o kadar az. Ee, beni desteklemeniz adına kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Hep birlikte bu içeriklerimizi daha güzel ve daha, e, farklı, yani vlog olur yarın öbür gün, C S kasa açılımı olur. Yani siz bana ne kadar destek verirseniz ben de o kadar size içerikler, e, çıkarmaya, yani içerikler vermeye başlayacağım. Arkamızdan mı gelmiş? Vallahi herif iyi indirdi ha. Ben de size daha iyi içerikler sunacağım arkadaşlar. Bu arada hepinizin desteklerini bekliyorum. Bu kadar basit.
Ya biliyorsunuz benim şu an kanalımda e, katıl seçeneği yok. Bu belli bir aboneyi ya da belli bir izlenmeyi aşmış kanallarda çıkıyor. E bu katıl seçeneği de on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira değişiyor aylık ödeme olarak.
Всем привет.
Ama benim kanalımda şu an sadece abone ol var. E, tabii ki bu kanallar normal olan kanallara sadece abone de olup izleyebiliyorsunuz.
Поддерживаем.
E, bana abone olmak ya da videolarımı beğenmek tamamen ücretsiz. Normal kanalların da bu on lira yirmi lira muhabbetleri şu şekilde. Ekstra sizin chatte emojileriniz oluyor. Ekstra sizin, e, farklı olan şeyleriniz oluyor.
Курим.
Bunun için ödeme yapıyorsunuz. Tabii benim için şu an böyle bir seçenek yok. Sadece abone ol-, ücretsiz olarak sadece bana abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Burada A K C var bir tane. Ölmeden çıktım oradan. Sağ salim çıktık. altı health'le. Bu bir yerde büyük ihtimal abaküs falan olmuştur. Ya da acaba garajdan bizim oraya falan mı dolandı bu ha? Şimdi gelir o. Harika harika. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Takımla koordineli bir şekilde güzel galibiyetler alıyoruz. Buraya girebil-, buraya biri girecek. Aman dikkat et, beni vurma. Bak. Eleman neredeymiş gördünüz mü? İçeriye saklanmış, arkadan ikimizi belki üçümüzü götürecekti. Belki de tekimizi, fark etmiyor. Go rush. Go rush go. Bak bak bak, kutu arkasına falan saklanıyor bak sen.
Kapı.
Ha, hostage save'leyebilirsin direkt. Sıkıntı yok. Orada evet o. Reload. Çok güzel. Bravo. Hadi bakalım. Ben şimdi bunlara bir sürpriz yapayım garaj tarafından. Double A W P'yiz. Aynen. Arkadaş garaja giderse ben şu karşıya geçeyim. Yok, o karşıya geçti. Ben garaja gidiyorum şu an. Bunlar bence tamamen kampa oturdu. Çok ince kesiyor orayı o. Ben şuna bir flash yapacağım buradan. Hadi be. Nereden vurdu lan? Aa, şeyden geçirdi. Duvardan geçirdi. One S S G. Güzel. Kap Reyne'yi. Tamam. Bak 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 nereye gitmiş. Tut ona ayım oradan. Bu elemana bu roundu vermememiz lazım ya. Harikasın.
Nice.
Ben M dört alacağım burada.
Biri girecek buraya. Girmemiş. Ha, bunlar baskına oynadı buradan. Bizimkinler de sağlam indirmiş bunları. S S'çi var yine. Biz usul usul girdik içeri. Eleman burada yok. Çok güzel. Ben orada Reyne'yi alıp çıkacaktım. İki arkadaş onu ateş ederken diğer iki elemana T- T-Base'den onlara oradan halledeyim dedim. Reyne'yi ekstradan kaçırsaydım ekstradan para kazanacaktık. Flash attı. Mid'de yok herhalde ama şurada şurada vardır büyük ihtimal. Şimdi ben ona bir flash daha patlatacağım. Sonra bunu alsın o. Kim kaldı ya? A P'li mi kaldı? Hayır. Oha, nasıl sıyırdı onu? Çok güzel. Hasar vermiş. Yandan vurmuşum. Duvardan delmiş. Ama bazen öyle duvardan geçen kol hasarlarında falan tam öldürmüyor adamı. A P'nin hasarı olsa da.
Body shot ya da kafa shot direkt öldürüyor. Ya da duvardan sektirmezseniz ayaktan ya da koldan da vuruluyor tek hasarla. Ama sekerse tamam, sen buraya geç, ben garaj tarafına geçeyim. Ne yapıyorlar bunlar? O biraz zor. Tek kişi garaj. Ya pustu ya burayı kontrol edecek. Pustu. Harika. Hiç sektirmedik vallahi, maşallah kusursuz ilerliyoruz. Çok güzel. Herkes tek tek sağlam görevini yapıyor. Yani oyunun başından beri, daha önce de tabii videodaki arkadaşlar gayet güzel oynuyordu. Yani ofis map'inde bu özellikle çoğu kişi burada kile oynamaya çalışıyor. Ama arkadaşlar ilk üç round full Reyna'yı oynadılar. Daha sonra oyun açılınca bayağı hakimiyet kurunca şeye geçtiler. Vurmaya geçtiler.
За стойкой стоит в бумаге.
Harika. Takım. Ha, full A W P herhalde. Yok, o S S C aldı. Tamam, güzel.
Hadi be, onu nasıl vuramadım ben ya. Bak. Şaşırtmacalı yapıyor bak. Tamam. Şu an garajdan tekrar öyle oynasın bir. Onu, onu istiyorum şu an.
А где инфа, то что Раш сдох, еще что-нибудь сделай, все, не вникать.
Ben de diğerine ateş ettim. Aynı herife ateş edince diğerini, yukarıdakini vuramadık. Kötü ayım. Geliyor. Güzel. Süre az kaldı ama. Onu vursaydın çok iyi olacaktı ya. Oradan pikle, oradan pikle. Göstermeyecek. Süreye oynadı şu an. Onu çekip alıp direkt Reyne'ye koysaydı çok güzel olacaktı orada.
Push B, push B.
Şimdi bakacağız. yüz elli altı jandarma bakacağız.
Onlara bu iki el onlara bir hediye olsun da. Ben onların birazdan burnundan getireceğim bunları. Nerede o? Bakacağız. O diğerini kaçırdım. Ona üzüldüm ya. Ağaca geldi galiba o. <laughs> Diğeri. Bizim elemanların sevinci kısa sürdü ya. Benim elemanı az daha kafadan götürüyordum ha. Eğilmeseydi gitmişti vallahi. Ona ben şöyle bir hediye yapayım mı? Kaçtı galiba o. Smoke'tan kaçtı bence o. Öyle yok. Gel buraya gel. Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız dedik, baktık. İkinci yarıya geçtik arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Tekrardan yeni bir tabanca roundu T tarafında. Lock oynayalım burada ya. Ben genelde lock fazla oynamam. Neyse, birini hallettik. Alın bir tane daha. O yaralıdır büyük ihtimal. Ben oraya molotof atmıştım. Right side. Tamam. İkisi, ikisi birden içeri girdi. Diğer arkadaşın arkalaması lazım. Hayır. Kötü öldü.
Güzel vurdu. Bir sağ sol yapacak onlar şu an bence. Sağlı sollu gelmediler. Üstüne oynamadılar. Hadi be. Güzel vurdu. İki round ya. İki round aldık mı tamam zaten. Şimdi o benim bize o şekilde garajda geldi. Biz ona biraz saldık. Şimdi halledeceğiz. Drop yapmayın. Seriden gideceğim. Drop yapmayın. Hadi be. Flash yedim. Flash attı. Güzel. Biri gitti.
Какого хуя?
Right side, right side. Güzel. Harika. Bravo. Şimdi burada biz bir A K kırk yedi, A K kırk yedi yapalım. Ben kor- koridor kısmını tutacağım şu an. Bana atıyor bak bak bak. Sis arkası atıyor bak. İçeriye mi girdi onlar? Aynen içeriye oynuyorlar.
Halledeceğiz. Çok güzel aldım orayı. Var mı daha gelen? Çok güzel arkadaşlar, orada bir şaşırtmacalı hareketler yaptık. Geçmiş olsun. Bitti oyun. Bu kadar. Harika bir videoyla, harika bir galibiyetle videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.